23 Nisan'da ve 24 Nisan'da dediğiniz gibi valilik önünde bir kan bağış kampanyamız var. Halkımızı davet ediyoruz. 2 günlük bir konu bu. Efe Oyuncak sponsorluğunda destek oyuncak dağıtma olayı var. Aynı zamanda şubemizin, Kızılay şubemizin çay ve çorba ikramı var. Spor İl Müdürlüğü'nün katkıları var. Tabii hepsinin başında valiliğimizin destekleri var. Halkımızı kan bağışına bekliyoruz. Biliyorsunuz son dönemlerde kan bağışlarına biraz azalma oldu. Bunu telafi etmek adına buna benzer organizasyonlar Türkiye genelinde yapılıyor. Biz de böyle bir oyuncak katkısıyla özellikle 23 Nisan'a denk getirdik. Daha uygun olacağını düşündük. Böyle bir kampanya yapıyoruz. İnşallah halkımız rağbet eder, kan bağışına gelirler. Kan bağışı yapan kişilerin hakkı olacak tabii. Ama onun dışında isteyene çay çorba ikramı kız şubemizin olacak. Saat 10 gibi, 10-10.30 gibi başlar. Kapanışta geç vakte kadar devam eder, öyle düşünüyorum ben. Tabii mesai 11 saatlik mesai geçirmemek kaydıyla. Kan bağışı gerçekten çok önemli bir konu. Kan bağışı insan hayatına yönelik, insan hayatını kurtarmaya yönelik bir icraat, bir faaliyet. İyilik, güzellik ve çok büyük bir sevap yani. Biz öbür tarafa giderken emin olun bir çorap bile götüremiyoruz. Hepimiz biliyoruz ama kan bağışı öbür tarafa gidebilecek en değerli, en kıymetli bir şey. Kan bağışı bizim vücudumuza da faydalı. Özellikle kan değeri yüksek olan insanlarda baş ağrısı, halsizlik, yorgunluk gibi şikayetler olabiliyor. İnsanlar, o kişiler kan bağışı yaptıklarında çok rahatlıyorlar. Yani hem sağlığımız için iyi bir şey, hem ahiretimiz için iyi bir şey. Maddi manevi katkısı, faydası çok. Bundan nasiplenmek gerekir diye düşünüyorum ben. Kan bağışına halkımızı özellikle davet ediyoruz. Sağda solda yapılan bir takım aleyhte kamuoylarına, kamuoyu oluşturmaya, aleyhteki kampanyalara, dedikodulara inanmadan biz kendi sağlığımızı, kendi iyiliğimizi düşünmemiz gerekiyor diye düşünüyorum ben.